Merhaba, videoma hoş geldiniz. Ee, bu videoda haftanın gökyüzü enerjisinden ve pazar günkü Koç dolunayının etkilerinden bahsedeceğim. Pazartesi günü öğleden sonra Merkür retro e, durumu bitiyor ve düz hareketine başlıyor artık. Öğle saatlerinde Ay Kiron arasında bir kare açı var ve e, Aslanların altıncı evi ile dokuzuncu evi arasında. Burada işle ilgili bir takım tatminsizlikler, günlük hayatınızla ilgili veya sağlığınızla da ilgili bir durum olabilir. Beklediğiniz, umduğunuz durumlar istediğiniz gibi gelişmeyebilir, bazı tatminsizlikler olabilir veya hukuksal durumlar burada yine e, hani e, işte ticari konular, eğitimler, yurt dışı gibi e, konular da olabilir. Burada e, bir tatminsizlik ya da duygusal anlamda kırgınlık, e, endişe, kaygı gibi durumlarınız olabilir. Bunun haricinde e, ayın Uranüs'te akşam altı gibi bir üçgen açısı var. E, burada yine altıncı evinizle ve kariyer evinizle e, arasında olduğu için kariyer ve işle ilgili duygusal anlamda aniden bir çalışma isteği veya hani burada toprak üçgeni var. Bir şeyler yapma ya da anlaşmalar, sözleşmeler, bazı olumlu gelişmeler olabilir. Ani beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. E, işinizle ilgili hani bir ortaklık, Uranüs burada zaten hani yedinci evinizden de geliyor. Toplumsal statünüzle ilgili bir konu olabilir. Bu işte evlilik, boşanma, ortaklık gibi konularda yine e, olumlu gelişmeler yaşanabileceğini, beklemediğiniz haberleri alabileceğinizi, duygusal anlamda kendinizi daha güçlü ve coşkulu hissedebileceğinizi de burada gösteriyor. Ee, Salı günü, dört Ekim Salı günü. Evet, Salı günü Ay Plüton ile kavuşumu var sabah e, yedi civarı. Duygusal olarak çok fazla derinleşebilirsiniz. Özellikle işle ilgili konularda, işte sağlığınızla veya günlük hayatınızla ilgili daha e, geçmiş konuları düşünebilir, analiz yapabilir. E, geçmişte yaşadığınız sıkıntılara e, daha duygusal anlamda odaklanabilirsiniz. Hmm, çok fazla geçmişe odaklanıp hani duygusal bir e, sıkıntı da yaşayabilirsiniz o Plüton'un güçlü enerjisiyle. E, Ay boşlukta olacak sabah altı kırk dokuzda öğleden sonra bir yirmi arasında. Daha sonra da Ay Kova burcuna geçiş yapacak ve sizin de yedinci evinizde ilerleyecek. İki buçuk gün boyunca sizin için E, Ay Kova burcunda olduğu sürece kendinizi daha özgür olmak isteyebilirsiniz. Özgürlük, özgür olmak, özellikle de evlilik, ortaklık konuları, ikili ilişkilerle ilgili. İnternet ve teknoloji alanına yönelebilirsiniz. Daha sosyal olmak isteyebilirsiniz. Daha gerçekçi yaklaşımlarda bulunabilirsiniz. Yedinci evinizde olacağı için daha işte bu evlilik, ortaklık, ikili ilişkiler konularına da yoğunlaşabileceğinizi gösteriyor. beş Ekim Çarşamba gününe geldiğimiz zaman Ay Güneş arasında bir üçgen açı var sabah sekiz saatlerinde, sekiz gibi. E, duygusal ve zihinsel olarak kendinizi dengede hissedebilirsiniz. Duygusal anlamda daha güçlü hissedebilirsiniz. İradenizi güçlü bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. Amaçlarınıza odaklanabilirsiniz. Burada sizin e, üçüncü evinizde ve yedinci evinizde olacağı için işte evlilik, ortaklık, ikili ilişkilerle ilgili olumlu gelişmeler, anlaşmalar, sözleşmeler olabilir. Zihinsel olarak kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Buradaki danışmanlıklar olabilir. Bir takım danışmanlıklar alabilirsiniz. Eğitim konuları gündemde olabilir gibi, hani e, ev, aile, yuva, ortaklıklar gibi yine hani evlilikle ilgili konular, ikili ilişkiler gibi konularda olumlu gelişmeler ve haberler de olabilir. Ay Satürn arasında bir kavuşum açısı var ve akşam sekiz gibi Uranüs'le de kare açı olacak. Burada duygusal anlamda baskı hissedebilirsiniz. Özellikle evlilik, ortaklık, ikili ilişkiler alanında bir kaygı, endişe, baskı. Zaten Satürn burada yedinci evinizde ilerliyor. Size burada bir sorumluluk verdi evliliğinizle ilgili veya işte var olan evliliğiniz bitebilir veya bir evlilik gündeminiz olabilir, ortaklığınız bitebilir gibi e, konularda zaten böyle sıkarak farkındalık e, kazandırmaya çalışıyor orada Satürn. E, burada da e, duygusal baskı hissedebilirsiniz bu konularda. E, sorumluluklarınız, o gerçekler size biraz e, duygusal anlamda ağır gelebilir. E, zaten burada hani e, Uranüs'te de yapacağı kareyle de birlikte ayın e, ani duygusal iniş çıkışlar, gerginlikler, endişe ve kaygılar yaşayabileceğinizi gösteriyor. Biraz daha bu saatlerde ve, ve sonrası tabii ki e, sakin olmakta fayda var. Çünkü gün öğleden sonra özellikle de etkisini hissettirecektir. altı Ekim Perşembe Evet, ay bo- boşlukta olacak. Gece bir kırk beş ile öğleden sonra üç kırk altı arasında ve daha sonra ay Balık burcuna geçecek. Aslanların da sekizinci evlerine geçiş yapacak ve iki buçuk gün sekizinci evinizde ilerleyecek. Kendinizi duygusal anlamda hassas hissedebilirsiniz. Hisleriniz daha da derinleşebilir ve güçlenebilir. Başkalarına yardım etmek isteyebilirsiniz. Balık burcu değişken bir burç olduğu için duygularınızda değişkenlikler ve dalgalanmalar olabilir. Belirsizlikler yaşayabilirsiniz, duygusal belirsizlikler. Burada sekizinci evinizde olacağı için e, daha işte krediler, evlilik, ortaklık, finansal konular, miras, nafaka konuları, tazminatlar gibi konulara daha yoğunlaşabilirsiniz bu süreçte. Ee, biraz daha böyle hassaslaşabilirsiniz bu konularda. Daha duygusal, daha derinleşebilirsiniz. E, bugün hem ay boşlukta olması hem balık burcuna geçmesiyle birlikte aslında meditasyon, şifa çalışmaları, dualar içinde aslında güne, güzel enerjilerin olduğu bir gün. Bunu daha pozitif anlamda kullanabilirsiniz bugünü. yedi Ekim Cuma günü. Evet, Güneş Kiron karşıtlığı var. Ee, Cuma günü e, saat dört gibi. Burada yaşam, yaşam enerjinizin düşmesi gibi bir durum veya e, beklentilerinizin karşılanmaması gibi. Özellikle de hani Güneş burada üçüncü evinizde, işte beklediğiniz bir anlaşma, sözleşme durumu olabilir. E, belki kardeşlerinizle ilgili ortak yaptığınız bir çalışma veya bir ticari konu veya işte eğitim vermek, eğitim almak gibi konular. E, bunlarla ilgili bir tatminsizlik, beklediklerinizin e, sizi tatmin etmemesi, e, yaptığınız işlerin ya da bu anlaşmaların sizin istediğiniz gibi gelişmemesi gibi durumlar olabilir. Onun haricinde Güneş sağlığımızı da ifade ediyor. Kiron'la da karşıt açısında özellikle dikkat etmek gerekiyor. İşte böbrekler, bel sorunu olabilir veya işte Kiron'un o alanında zaten hani sıkıntı verebilir, başla ilgili sorunlar, işte migrendi, tansiyondu, baş ağrıları gibi. Bunlara da dikkat etmekte fayda var. Plüton Merkür arasında bir üçgen, bu size zihinsel anlamda daha güçlü hissetmenizi, kendinizi daha iyi ifade etmenizi, daha derin ve analitik düşünmenizi, olayları ve durumları daha iyi analiz etmenizi e, sağlayabilir.
E, Merkür düz hareketinde artık ikinci evinizle ve altıncı eviniz arasında maddi konularla ilgili, kazançlarınızla ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ee, beklediğiniz bir takım anlaşmalar, sözleşmeler gerçekleşebilir. E, işinizle ilgili iş fırsatları çıkabilir. Bunlarla ilgili bir takım kazançlar ve anlaşmalar olabilir. sekiz Ekim Cumartesi günü. Evet, Ay Mars arasında bir e, kare açı var sabah altı gibi ve Ay Neptün'de de bir kavuşum var yine sekiz civarı. Buradaki bütün bu enerjiyi okursak duygusal anlamda kendinizi hassas, gergin, huzursuz hissedebilirsiniz. Özellikle de burada e, krediler, tazminatlar, miras, nafaka konuları, e, bankalar gibi finansal konular ya da sağlık konuları ile ilgili kendinizi burada daha e, endişeli, kaygılı, hassas, daha derin e, düşünen, daha e, gergin hissedebilirsiniz Mars'ın da etkisiyle, huzursuz hissedebilirsiniz. Yön belirlemekte zorlanabilirsiniz. Özellikle gelecek hedefleriniz, planlarınızla ilgili veya işte arkadaşlarınızla ortak bir amacınız, planınız varsa veya internetten bir iş yapıyorsanız ortak bir iş, bununla ilgili bir takım hani harekete geçme, zorlanma, duygusal belirsizlikler, ne yapacağınızı bilememe, ne yöne gideceğinizi bilememe gibi durumlar ve aşırı hassasiyet gibi durumlarınız olabilir. Ay boşlukta olacak öğleden sonra iki on geçe ve akşam altı elli altı arasında bu saatlerde yine dikkat etmek gerekiyor yeni bir e, işe başlamamak adına. dokuz Ekim Pazar günü e, Koç dolunayı var. Evet, Koç burcunun on altı derece otuz iki dakikasında ve gece yirmi üç elli dörtte dolunay gerçekleşecek. Ee, Koç burcu girişim demektir, daha cesaret demektir. Ateş elementinde bir burç olduğu için hareket ister, eylem ister. Bir şeyleri başlatmak ister. Başlatma enerjisi çok güçlüdür Koç burcunun. Burada zaten Terazi burcunda bir yeni ay gerçekleşti ve aslanlar işte anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili ya da işte yakın çevrenizle ilgili veya işte ticari konular, eğitimlerle ilgili belki bir, bir, bir takım konulara adım attınız. Burada artık Dolunay'la birlikte tamamlanma sürecine gireceksiniz. Tabii burada Dolunay hangi evinizde? Ee, yine eğitimler konusu, ticaret konusu, yurt dışı konuları, daha uzun eğitimler veya işte uzun belki yurt dışı ile ilgili bir seyahat planınız olabilir.
Ee, onun haricinde akademik kariyer, hukuksal konular, evlenmek, boşanmak gibi konular burada sizin gündeminizde olabilir. Ay iki derece Kiron'u geçmiş durumda. Ee, burada bir şifalanma süreci yaşayabilirsiniz. Zaten Kiron dokuzuncu evinizde. Az önce saydığım bu konulardan birinde veya birkaçında sorun yaşamış olabilirsiniz. Kırgınlıklar yaşamış olabilirsiniz. Ancak artık bir şifalanma sürecine girdiğinizi de gösteriyor buradaki dolunayla birlikte. Dolunayın yöneticisi olan Mars'ın konumu da tabii ki nerede olduğu ve hangi açılar aldığı bizim için çok önemli. Bu dolunay hakkında bize bilgi verecek çünkü. E, Mars'a baktığımız zaman Mars on birinci evinizde. E, konunun daha çok gelecek hedefleriniz. Yani burada belki sosyal medyadan bir iş e, yapmayı düşünüyorsunuz. Belki uzun zamandır olmadı. Burada işte bir hani bir şifalanma, tamamlanma sürecinde. E, ancak hani Mars burada diyor ki işte internetten iş yapmak veya işte kariyerinizden gelecek paralar e, veya işte arkadaşlarınızla belki ortak bir çalışmanız olabilir. Burada Mars'ın Neptün'le bir kare açısı var. Yani daha eylemlerinizde belirsizlikler olabilir. Girişim yapmaktan korkabilirsiniz. Eyleme geçmekte zorlanabilirsiniz. Yaptığınız eylemlerde belirsizlikler, dağılmalar, adım atmak, eyleme, eyleme geçememe gibi e, durumlarınız olabilir. E, Mars ikizlerde, daha önce geçen hafta ne dedik? Mars'ın Satürn'le bir üçgen açısı var dedik. Siz bir takım adımlar attınız, eyleme geçtiniz. Hani e, planladığınız o evlilik, ortaklıkla ilgili belki ya da ikili ilişkilerle ilgili bir takım e, adımlar attınız. Daha kalıcı, daha mantıklı, akılcı. Ancak burada bu Neptün'le olan bu haftaki bu dolunaydaki açısı bize diyor ki yani evet bir takım adımlar attınız ama e, çok fazla alana dağıldınız. Burada bakın ikizler enerjisi bize çokluk verecektir. Çok fazla konuya e, yöneldiniz. E, burada yönünüzü belirlemekte zorlanabilirsiniz. Ona mı yapsam, bunu mu yapsam ya da çok fazla konudan dolayı e, ne yapacağınızı şaşırabilirsiniz. Yönünüzü belirleyemeyebilirsiniz. Burada yine tazminatlar, kredilerle ilgili, miras, nafaka konuları ile ilgili bir belirsizlik, e, bir e, hayal kırıklığı ne yapacağınızı bilememe gibi bir durum da yaşayabileceğinizi gösteriyor bu dolunayda. E, tabii burada e, yine e, toplumsal statünüz, kariyerinizle ilgili konularda gerginliklerin, e, zorlanmaların, mücadelenin devam edeceğini gösteriyor. E, Ancak diğer taraftan bakın bir Merkür Plüton üçgen açısı var. Yani parayla ilgili, işinizle, günlük hayatınızla ilgili burada olumlu gelişmeler olabilir. Bazı anlaşmaları yapabilirsiniz. Buradaki konunuz neyse olumlu gelişmeler, olumlu haberler, e, kararlar, anlaşmalar olabilir. Güçlü anlaşmalar olabilir. Diğer taraftan da gökyüzü bize şunu söylüyor. Evet, bir kaos içine girebilirsiniz, bir belirsizlik olabilir. E, ne yöne gideceğinizi bile, bilemeyebilirsiniz. E, bir gerginlik hissedebilir, yaşayabilirsiniz. Ancak burada Satürn Dolunay'a altmışlık bir açı atmış. E, ve sizin olumlu hareket ederseniz bazı şeyleri yapabileceğinizi de gösteriyor. Ayrıca şurada şunu da söylemek istiyorum. E, bu Dolunay'ın e, Alnıtende Güneş, bakın Güneş'le karşıda üçüncü evinizde ve Venüs'le de kavuşum halinde. Venüs hangi evinizden geliyor? onuncu evinizden, yani kariyer evinizden, toplumsal statünüzle ilgili konular olduğunu bize gösteriyor. Yine burada siz ev, kariyerinizle, belki evliliğinizle ilgili bir takım e, anlaşma, sözleşme konularınız gündemde. Ama burada şunu söylüyorum, söyleyebilirim. Yani Venüs burada evet çok güçlü konumda. Güneş terazide çok güçlü değildir. Ama ne olursa olsun biz bir gezegen Güneş'e çok yaklaştığı zaman hani e, biraz dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Kabul etmiyoruz. Yani hani çok iyi kabul etmiyoruz. Bu yüzden e, bu dolunayda her şey sizin istediğiniz gibi gelişmeyebilir. Yani buna e, hazırlıklı olmanız lazım. Ya da sonuçlar sizi tatmin etmeyebilir veya biraz zaman alabilir hmm, gibi durumları da gösteriyor burada. Ve Satürn burada bir e, altmışlık açı atmış. altmışlık açı nedir? Sizin mücadele etmeniz gerektiğini gösteriyor. Eğer diyor evet bir takım gerginlikler, belirsizlikler, kaos ortamı var. Ancak siz burada eğer mantıklı davranırsanız, aklına, fikrine, mantığına güvendiğiniz kişilerden destek alırsanız, mücadele eder, ederseniz, çalışırsanız, e, burada bu tamamlanma sürecini çok güçlü bir şekilde yönetebileceğinizi e, ve olumlu gelişmeler yaşayabileceğinizi de gösteriyor. Tabi buradan eşten de ya da e, ikili ilişkilerinizde e, sizden yaşça büyük olan, sizden daha olgun düşünebilecek kişilerin desteğiyle de e, siz yardım isterseniz tabii ki olumlu gelişmeler olabileceğini gösteriyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Haftaya görüşmek üzere.